Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Göndermiş. Abla inşallah bir gün ilk 3'te olursun demiş efendim. Eğer link bozuksa. Bu nedir? En çok takipçiye sahip Twitch yayıncıları mı? Hıs. Hu. 2016'da başlıyor. Ay maşallah. 2016. 2016. <clears throat> Dur bakayım, Temmuz 2017 mi? Oo. Ya bir şey <laughs> söyleyeceğim bak. Kemal falan hep listeye öyle bir giriyor ki böyle şöyle giriyor bak. Hı! <laughs> Diye böyle öyle bir giriyor ki her seferinde şey geliyor. Hoş geldin Kemal. Bu arada buradaki pek çok yayıncı hani şöyle düşünün bir de bırakanlar var aralarda, yayın açamayanlar var çok uzun süre. Bak Elvin de öyle giriyor listeye. Elraenn de öyle giriyor. Bakar mısın? Kardeşim biz daha yokuz. Dur bakayım. Kasım 2019. Baba yok. Baba tabii, baba o dönemler. <laughs> Yok. Baba daha henüz o dönemler Twitch Watch yapıyordum. Twitch Watch'a başladığım dönemler mi? Hayır, 2018'de başladık biz Twitch Watch'a. Ben aşırı geç. Yani benim takipçi sayısı, izlenme sayısı falan hiç öyle bir anda olmadı. Ama sonra açıldı mı da pir açıldı yani. Ah geldik. İlk kez listeye Haziran'da mı giriyoruz biz?
Tam Mayıs sonu. Mayıs sonu biz listeye giriyoruz. İlk kaça giriyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İlk 20'ye giriyoruz tam Mayıs ayında. Yani benim yayıncılık hayatımın 3. senesinin sonlarına doğru. Kız maşallah ben de hızlı büyümüşüm. <laughs> Oha! Bir şey diyeceğim. Biz niye bu kadar hızlı büyümüşüz? <laughs> Allah aşkına bu ne? Bu ne? Aa, bu ne? Şey gibi olmamış mı? Bak dur bekle bir saniye. <laughs> Gel. Şimdi bekle. Dur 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 dur. Dur nerede giriyorduk abi? Onu bir bulmam lazım. Bir saniye. Bak şimdi. Hazır merkez. Allah Evren'e falan da bir bakar mısın? <laughs> Çıldıracağım şimdi, böyle bir şey olamaz. Aa, ne olmuş ki lan acaba bu aylarda? Hiçbir şey de yapmadık. Ne yaptık ekstra? Ekstra ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Gene aynı bu düzende oturuyorduk, yayın açıyorduk. 5 saat yayın yapıyorduk, kapatıyorduk, gidiyorduk hadi güle güle deyip. Pandemi mi ki lan? Devam. Şu an kaç takipçi? Hiç, benim hiç bakmadığım bir şey bu arada takipçi sayım. Hiç. Cidden yani sıfırsa sıfır yani. Hiç bakmıyorum dönüp de takipçi sayıma. Şuradan bir açayım. <clears throat> Çünkü takipçi sayısı sizi şey yapan bir sayı değil. 1.409.499 kişi şu anda takip ediyormuş efendim, mevcutta takip eden. <clears throat> Hay maşallah. Hay maşallah yani ne diyeyim ki? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Hep söylüyorum. Ama dediğim gibi yani günün sonunda takipçi sayınız çok şey değil. Her şey değil burada takipçi sayınız. Önemli olan her zaman abone sayınız. Önemli olan takip edip de kaç kişi bildirime tıklıyor, ediyor. Kaç kişi o bildirimleri açmaya değer görüyor. Ya evet ben her gün oturup da bu kızı izlemek istiyorum. Ya ben bu kadınla beraber işte bu kadın yayın yaptığımı çok eğleniyorum, oyun oynadığımı çok keyif alıyorum falan diyorsa o sayı önemli her zaman. Abone kaç? Şu anda 8600 abonemiz var. 8600 kişi. <clears throat> Dediğim gibi bildirim açık ama benim bildirimi açık şeyim de mesela yüksek. Bildirimi açık takipçimin sayısı da yüksek. O da çok az değil. <clears throat> 10.000 olmaz, 10.000 olmaz.